Başlamıştı.
İhtiyaç var diyorsunuz.
Kesinlikle vardır, evet.
Sokak hayvanlarıyla ilgili bir takım notlar yazmış Emrah Bey bir taraftan.
Evet.
Ee, ne yapıyoruz sokak hayvanlarıyla ilgili?
Sokak e, hayvanlarıyla ilgili iyi durumdayız. Malumunuz nüfusu yirmi beş bin ve üzeri belediyelerin yapmak zorunda, kanuni e, olarak yapmak zorunda olduğu e, barınma yerleri, doğal yaşam alanlarında e, iyi bir durumdayız. Sağ olsun zaman zaman e, geçenlerde malumunuz İçişleri Bakan Yardımcımız geldi. Sayın Valimizin de başkanlığında belediye başkanları toplantısında çok verimli de bir toplantı oldu. Genel bir değerlendirme. Yani orada sınıfta kalmadığımızı biliyorum. Şu anda ekranda izlemiş olduğu, belki izleyicilerimiz çok fazla görme imkanı olmadı ama ben Sayın Kaymakamımız da yeni geldikleri için efendim böyle bir çalışmamız oldu. Ben özellikle e, Kaymakam Bey'le gitmiş oldum. Yani bizim köpekler şanslı. Neden köpekler şanslı? Bir defa merkeze yakın bir yerde, Erciyes manzaralı ikinci bir e, yerde yok diye düşünüyorum. İlçeler içerisinde en şanslı, e, dediğim gibi doğal yaşam alanına sahip bir ilçeyiz. E, dediğimiz gibi inşallah şu anda elli tane var.
Kaç hayvanımız var efendim?
Tabii onu büyük şehrimize götürüyoruz. Orada e, kısırlaştıktan sonra götürdüğümüz kadar sayıyı alıp getiriyoruz. Şu anda tabii burası doğal yaşam e, alanı ama bir de bakım e, yerimiz var ki ben gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah e, bakım yeri de e, şart, olmazsa olmazımız, kanunen yaptırmak zorunda olduğumuz. İnşallah onun tedarikindeyiz şu anda. E, inşallah ameliyathanesiyle, ameliyat sonrası dinlenme odasıyla gelen misafirlerimize, ziyaretçilerin e, dinlenebileceği veya e, oturabileceği e, güzellikte bir inşallah e, en son e, aşamaya gelmiş olduk. Şu anda
Kayseri'nin en uzak yerleşim birimi, merkeze en uzak ilçesi konumundaki ilçelerden birisiniz.
biraz da şöyle oldu. E, evet, şu anda görüntülerde izlemiş olduğunuz yer gerçekten, yani ola ki hayvan severlerimiz geldiği zaman her türlü şeye açığız, eleştiriye de açığız.
Gerçekten böyle bir e, uzaklıktaki ilçenin valla bravo, çok görsel olarak güzel.
E, rahatlar çünkü buradaki yatılı okullarımızda tüm yemekleri alıyoruz. Sağ olsun Büyükşehir Belediye'mizin e, köpek maması noktasında destekleri var. Dediğimiz gibi burada kasaplardan almış olduğumuz etlerle e, yani köpeklerimiz mutlu.
Güzel.
E, bu noktada sağ olsun ben veteriner işleri müdürümüze de teşekkür ediyorum, ekibine de. Şöyle de bir güzellik oldu. Artık ilçeler arası köpek transferi biraz azalınca kanundan kaynaklı. Çünkü onlara da çok büyük cezalar var. Ee, ben e, bir kez daha söylüyorum. Kirpi kendi yavrusunu pamuğum diye sever ama o kabilden diye çok samimi söylüyorum. Şu anda izleyicilerimizin de, kıymetli izleyicilerimizin de ekranlarında görmüş olduğu bu görüntüler gerçekten e, Yahyalı'ya yakıştı. Kayseri'mize yakıştı. E, hayvan severlerimiz de bu noktada bize zaman zaman teşekkür ettiklerini çok iyi biliyorum.
Sokak hayvanları konusunda inşallah e, Allah kaza bela vermesin. Münferit bazen olaylar olabiliyor. Sahipsiz köpekler ya da sahipli köpekler, daha doğrusu sahipli köpeklerin şehrimizde can aldığı ilçelerimizde var. O nedenle bu aldığınız tedbir hayati öneme haiz. Bir taraftan hayvan severlik, sokak hayvanlarının korunması, kullanması adına, diğer taraftan da şey, ilçe güvenliği açısından da önemli bir çalışma.
Evet. Şöyle arz edeyim, e, geçtiğimiz günlerde bunu tamamen latif olsun diye anlatıyorum. Arkadaşlarımız tabii e, <coughs> Yahyalı sokaklarındaki hayvanlarımızı topluyorlar. Tabii götürüyorlar bir ilçemize, komşu bir ilçemize, ama bu Develi Yeşilhisar değil.
Evet.
Başka bir yer. Siz anlamışsınızdır mutlaka. Tabii e, orada muhtarın bir tanesi de ilgili belediye başkanları arıyor. Ya başkanım, Yahyalı Belediyesi buraya köpek bıraktı diye. Tabii özür dilemek için aradım.
Hı.
E, ismini de artık vereyim zannettiler. Yani zannediyorum ki anlamışlardır. Çünkü Fethiye komşuyuz biz.
Hı.
Adana'nın Aladağ ilçesine ve Kozan'a e, ilçe şey sınırız.
Evet, sınırsınız, evet.
Tabii Fethiye Belediye Başkanımız dedi ki başkanım sıkıntı yok. Bizimkiler de sizi oraya bırakıyorlar. <laughs> Hiç sıkıntı. <laughs> Ben tabii ezi, ezile büzüle ya özür dilemek için aradım. Sıkıntı yok. Bizimkiler de sizi oraya bırakmışlar. Ama dedim ya başkanım herkes kendi itine sahip olsun diyorum. Ne olur. <laughs> Siz kendi itinize, <laughs> biz de kö- köpek hayvanlarımıza, yani sokak hayvanlarımıza.
Evet.
Ama bu kanun çıktıktan sonra artık o da e, şey oldu. Şöyle de bir kötülüğü var. Hani reklamını yapıyoruz. Çok güzel bir doğal e, yaşam alanı oluşturduk diye. Fakat kanunu mecburiyeti olmayan belde belediyeleri de zaman zaman, zaman ilçemize köpek bırakırlar. Bu da iyi bir şey değil. Yani kendi reklamımızı negatif olarak işte algılayabiliyorlar.
Evet. Hmm.
Nasıl?
Feke'de, Feke'de Kozan'da zorunlu değil, öyle mi?
Değil. O zorunlu yani. Orada artık kendi yok. Anlaşma imzaladık.
Hmm.
Sıkıntı yok. Yani biz artık götürdüğümüz yok ama <laughs> böyle de bir tatlı latifemiz.
Evet. Herkes kendi etine bakacak yani.
Önceki dönem belediye başkanımız tabii.
Sayın Başkanım, şimdi bakıyorum sosyal medyadan gelen mesajlara, çok sayıda tebrik ve teşekkür mesajlarının yanı sıra e, çamur deryası içerisinde olduğunu söyleyenler de var. Ona da izleyiciler cevap veriyor. E, Süleyman Çatal demiş ki Yahyalı ilçesine bu kadar hizmet getirip bunu inkar eden zat, sen de hayranlıkla izliyorsun. Yani sosyal medyadaki yayında da